Hey hey hey, what's up in YouTube? Abi neredesiniz? Şu anda 30 dakikada nasıl TYT matematiği çözebileceğiniz anlattığım bir videodasınız şu anda. Öncelikle biraz hastayım. O yüzden birkaç gündür video gelmiyor. Kusura bakmayın bu açıdan. Videoya başlamadan önce hızlıca bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Şimdi şöyle bir planım var. Önümüzdeki içerikler konusunda. 3 farklı içerik konusu var. Birincisi hızlandırılmış AYT kampı videosu. 2,5 ayda anlattığım videoyu 25 güne falan sığdırmaya çalışacağım. Bu noktada biraz daha sizin çalışmanız gerekecek. Bir diğer içerik 10 günde sizinle beraber bitirdiğim AYT fizik bitirme kampı olacak. Bunu birlikte bitireceğiz. Bir diğeri 28 dakikada veya 30 dakikada, 25 dakikada, bu birkaç dakika oynayabilir. TYT matematik deneme çözümü olacak. Aslında bunun haberini vermiştim. Çözümü yapmaya çalıştım ama turlama tekniğini ve nasıl çözmeniz gerektiğini anlattığım için yetişmedi. Bu videoda sizlere nasıl çözmeniz gerektiğini anlatacağım. Denemeye aldığınızda nasıl çözmeniz gerektiğini. Burada gördüğünüz kadar işte bir 10'a yakın deneme var elimde. Bunlar arasında bir tane seçeceğiz. Yine deneme çözümünde de bir tane seçeriz. Onun üzerinden random bir tane denemeyi alırız. Fazla uzatmadan başlayalım. Hangisini seçelim? Hadi bunu seçelim. Diğerlerini kaldırıyorum. Ve açıyı değiştirip geliyorum. Evet, şimdi açıyı değiştirdik. Bir tane random deneme seçelim. Mesela 9. deneme iyidir herhalde. Orta düzey bir deneme olduğunu söylüyor. Oğlum nasıl sabitlediniz? Heh, şimdi şöyle bir başlayalım. Ben denemelere genelde matematikten başladım. Çünkü benim matematiğim iyi olduğu için matematikten başlamayı tercih ediyordum. Siz bu noktada neden başlarsınız, hangisinden ilerlersiniz, bu tamamen size kalmış. Kişisel tercihim Türkçeden başlamanızdır. Ama akıl sağlığınızı kaybetmiş bir matematik delisiyseniz ve matematiğiniz güzelse, cidden 30 net üzeri yapıyorsanız matematikten başlamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi turlama taktiğini herkes bahsediyor. İşte turla turla turla. Abi takıldığın soruyu geçmek sadece turlama tekniği değildir. Bak bunu bir aklınıza yazın. Net mi şu anda bilmiyorum. Biraz daha netlesin şu anda. Herhalde nettir şu anda. Ha. Bilmiyorum. Şöyle bir getireyim. Ekrandan kendime bakıyorum. Tamam, net. Şimdi açtığınız zaman mesela deneme sınavı öncesinde şöyle bir kontrol edersiniz. Gözünüze biraz kestirirsiniz aslında soruları. Biraz baktığınızda neyi çözüp neyi çözemeyeceğinizi bilirsiniz. Benim bu noktada kişisel tercihim geometriniz iyiyse geometriden başlamanız. Çünkü geometriden başlamadığınız zaman sonlara doğru geometri kaldığı zaman biraz kafanız bulanıyor. Artık Türkçe bitmiş oluyor, fen bitmiş oluyor, sosyal bitmiş oluyor. En son matematik bitmiş oluyor. Geometriye geliyorsunuz ve geometri sizi cidden yoruyor. Şimdi denemeye başladığınızda Her sayfadan bir soru yapmak şartıyla atlayabilirsiniz. Bu benim kişisel tercihimdir. Deneme çözüm videosunda muhtemelen buna göz gezdiririm. Şimdi mesela yapamadığınız bir konu vardır. Benim rasyonel sayı konuları cidden çok kötüydü. Özellikle şu tip sorular veyahut başka varsa göstereyim. Şu kap soruları arkadaşlar, nefret ederim kap sorusundan. Yani o su nereye dolacak, ne kadar dolacak? Ya bulmakta o kadar çok zorlanıyorum ki ben. Hani buldum. Şu sorular. Bak şu soldaki soruyu görüyor musun? Abi bunlar benim lanetli konum. Ben bunları ilk etapta çözmezdim. Mesela bu saat sorusu. Bana hiç eğlenceli gelmedi gözüme. Şu saat sorusu bana hiç eğlenceli gelmedi gözüme. O yüzden bunu atlamayı tercih ederdim. Tamam mı? Bak şu tektir çifttir soruları. Genelde kolay oluyor. Bunu yaparsın diye düşünüyorum. Bunu yap. Mesela şu biraz meşakkatli bir şey gibi gözüküyor. Geç. Mesela şu soru. Yaparsın. Tamam mı? Bunu al. Şu ikisini çözdüm. Hadi geçelim. Ha bak şunu çözeceğim deyip kafaya koydun ya. Mesela uğraşıyorsun. Bir şeyler çıkıyor ama böyle tam emin değilsin. Geç. Şimdi sayfa değiştirdin. Şuraya geldin. Bak şu soru kolay bir soruya benziyor. Şunu çözersin. Burada da K vereceksin, L vereceksin. Şura K olacak, 2K olacak falan. Biraz yollar. Ondan sonra bak şurada doldurulabilir sorusu. Bilirler. Kesindir. Olabilirler mesela. Olabilir diyor. Zor olabilir. Hani bu noktada bunu da geçebilirsin. Ama buradan bir soru çözmek zorundasın. Sonrasında dairelerin çapı kaç santimetredir diyor. Çapı kaç santimdir diyor falan. Burada bir garip garip sorular var. Sonra sayı, elim sayısı A olan değeri 3 basamaklı falan diyor. Bu mesela. Mesela şu da şey olabilirli bir soru. Kaç olabilir? Burada bir değer gelecek. O değer arasında bir şey olacak. Şunlardan biri olacak. Burada benim çözeceğim şey ya şu olurdu. Bak ya şu olurdu ya bu olurdu. İkisinden birisini çözerdim. Sonrasında geçerdim bu sayfayı. Sonrasında bak. Bak çok kek bir soru. Bak hiçbir şey yok. Çöz. Direkt yoğunlaş. Dairenin çevresi 12'nin şeyi. Çöz. Bak bu sayfada üçünü de çözersin şu soruların. Tamam mı? Bu sayfayı çözmek 5 dakikanı alır. Maksimum bak. Bu sayfayı çözmek maksimum 5 dakikanı alır. Ondan sonra ha bak şey soruları, hız soruları. Hız soruları genelde kolay oluyor ama burada ibre falan girmiş. Bak ibre zorlayabilir. Bak küme sorusu. Küme sorusu çok basit oluyor genelde. Hani gözünüzde büyüyor ama küme sorusu basit olabilir. Bak hatta işaretleyelim. Kaç soru çözeceğimizi. Buradan bir soru dedik. Buradan bir soru dedik. Bir soru dedik. 3 soru etti. Burada 3 soru dedik. 6 soru etti. Bak şimdi şurada mandal falan sorusu. Bak şu iki soruyu çözersin, tamam mı? 2 soru etti. 6 kaç etti? 8 soru. Sonrasında Bu noktada işte olasılık soruları var. Yine kesirli mesirli bir şeyler var. Bak şurada kesirli mesirli bir şeyler var. Burada kaç TL harcamalıdır falan. Problemlerin tamamını çözebilirsin. Bu arada problemler genel olarak zorlamıyor. Genel olarak bir mantığı var. Bir noktaya kadar gelirsin. Bir noktadan sonra bu çıkmayacak gibi hissettiğin zaman bir nokta koy. O noktayı şey yapma. Mesela bir de şöyle bir şey dene. Evde deneme çözdüğün zaman silgi kullanma. Bir silgisiz denemeyi tamamen bitirmeyi dene. Çünkü o sınav esnasında yazıyorsun, siliyorsun, yazıyorsun, siliyorsun, yazıyorsun, siliyorsun. Lan zaten yarısı silmekle geçti ya. Artık silme ya. Bak silgisiz bir denemeyi dönüş. Ramazan boyunca 30 gün boyunca silgisiz girmeye alış. Hani denemelere silgisiz girme demiyorum ama evde çözdüğün branş denemeleri silgisiz çöz. Bak bunu bir cidden dene, cidden faydasını göreceksin. Biz bunun çünkü deneyini yaptık dershanede geçen sene ve cidden silgiyle silmek bir şeyleri çok fark ediyor. Yani silgisiz gir. Ondan sonra şeyleri ben genelde sona bırakıyordum. Bak şu sorular mesela. Şu sıra soruları. Aslı kaçıncı sırada? Veli, bak geç bunları. Bir de kesinlik soran soru ifadeleri varsa onları geç. Kesinlikle doğrudur. Çünkü genelde şurada oluyor. Şu tek çift sorularında kesinlikle doğrudur diyor. Burada bir tane hata yapman senin ekstra bir yorumun tamamen mahvedebilir soruyu. O yüzden kesinlik soruları, olabilirli sorular ve karmaşık gelen sorular. Yani karmaşık gözüken sorular. Mesela şu soru çok basit bir soru. Hani hiçbir şey yok. Şu soru çok basit bir soru. Hepsini çıkaracaksın, toplayacaksın. Çok basit bir soru. İşte kaç saat sürmüştür? Kaç saat sürmüştür? Kaç puan almıştır? Ya bu sorular kolay sorular arkadaşlar. Gözünüzde büyütmeyin. Şeyleri ama sona bırakmanızı çok tercih ederim. Olasılık sorusu nerede ya burada? Olasılık sorusu göremedim bir saniye. Olasılık yok mu? Bu şeyde olasılık yokmuş. Permütasyon kombinasyon soruları ve olasılık sorularını sona bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü biraz daha berrak kafayla düşünmeniz gerekiyor. Herhangi bir yapacağınız bir tane fazla değer almanız soruyu tamamen mahvedebilir. Böyle bir içerik yapmak istedim. Turlama taktiği nedir, ne değildir? Ve son olarak hız kazanmak için diyorsunuz ya hocam işte hızlı çözemiyorum, hızlı çözemiyorum. Burada yapacağınız en mantıklı şey belli bir süre koymaktır. Hani 40 dakikaya önce mesela şu anda kaçla çözüyorsun? 80 dakikada çözüyorsun. İlk önce 60 dakikaya indir. Sonrasında 60 dakikada alış. O sınavı 60 dakikada bitirebilecek hale gel. Sonrasında 50 dakikaya düşür. Ve o kendini 50 dakikaya modla. Yani 50 dakikada bitireceğim de. Ondan sonrasında zaten 40 dakika zaten bunun çok ideal bir süresidir. Ben matematikte gerçekten iyi olduğumu düşündüğüm için 25-30 dakikada çözebiliyorum.
Benlik bugün bu kadar. Bir sonraki video yakın zamanda gelecek. Bu kadar uzun süre video atmamazlık yapmam. Dediğim gibi 3 içerik var. Video başında söylediğim. Onları yoruma yazarsanız sevinirim. Benlik bugün bu kadar. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.